İngiltere neden avantajlı?
İngiltere şu sebeplerle avantajlı. Şu anda İngiltere'de eğer bir İngiliz şirketi olarak hesap açarsanız, bir Türk vatandaşı olarak söylüyorum, İngiliz şirketi kur, Amazon hesabını bu şekilde açtım. yüzde yirmilik V A T yani K D V ödemesini Amazon'a yapmazsınız. Amazon bunu sizden kesmez. seksen beş bin sterlin ciroya kadar. Bu da yaklaşık on yedi bin sterlinin sizin kendi cebinize kalması demek oluyor ki işe yeni başladığınız için bu on yedi bin sterlin çok büyük bir meblağ. İşi belli bir yere getirmek için on yedi bin sterline ihtiyacınız olacak. V A T ödemiyorsunuz. İkincisi V A T kaydı için iki aylık bir zaman gerekiyor. Buna gerek yok. Direkt İngiliz şirketiyle Amazon hesabınızı açıyorsunuz hemen. Ayrıca yüzde on dokuzluk bir vergi var İngiltere'de. Bu Türkiye'de yüzde yirmi beş. İki ülke arasında çifte vergilendirmeyi önleme yasası var biliyorsunuz. Yani orada kazandıklarınızı İngiliz şirketi olarak oraya ödüyorsunuz. Buraya parayı getiriyorsunuz. İngiltere'de bir yüzde on dokuzluk bir vergi ödüyorsunuz. Bu avantajı var. İngiliz şirketlerinin büyük bir prestiji var dünya genelinde. Satıcı hesabında da bunu belirtirsiniz zaten İngiliz şirketi olduğunuzu. İngiltere'de bir satış yapıyorsunuz ve İngiliz şirketisiniz. Yerel bir şirketsiniz. Bu da müşterinin gözünde güven kazanmanıza sebep oluyor. Bu gibi çok iyi avantajları var. Biz de İngiltere'de şirket kurup Amazon hesabı açmayı tavsiye ediyoruz.